Payitaht pek iyi, pek güzel de. Derya gibisi yok be geveze. Vallahi doğru dersin. Balık olup atlayası geliyor şuraya insan.
Allah izin verir hava böyle güzel giderse Venedik'e tez varırız.
Mehmet Reis, sana söylemeyi unuttum da. Venedik'ten evvel Oliva'ya uğramamız lazım. Valeria'nın babasına mektubunu bırakacağım da.
Amcanın haberi var mı bundan?
Yok.
O halde gidemeyiz. Ben Hayreddin Reis'in emrine tabiyim. Onun da emri seni Venedik'e götürmemdi, Oliva'ya değil.
Yapma etme Mehmet Reis. Ya bir iki gün geç kalsam amcam kızmaz ya.
Gidemem dedim, o kadar. Hem sana ne elin kızın mektubundan be? Hadi hadi hadi.
Biliyorum Geveze, biliyorum. Mehmet Reis'in inadı eşekten beterdir. Ne mi yapacağım? Söyleyeyim ne yapacağım. Gemisine el koyacağım.
Affedersiniz. Sinyor Orsini siz misiniz?
Evet sinyorita. Venedik'e göndereceğiniz bir malınız mı vardı ya da farklı bir şehre?
Hayır sinyor. Ben Oliva valisi Juan Manso'nun kızı Valeria Manso'yum. Korsan Barbarossa tarafından kaçırılıp buraya esir olarak gönderildim. Lütfen bana yardım edin. Fazla zamanım yok Sinyor Orsini. Evden ayrıldığım anlaşılmadan geri dönmeliyim. Bir şey söylemeyecek misiniz?
Düşünüyorum Valeria.
Düşünecek bir şey yok Sinyor. Beni hemen şimdi bir gemiye bindirip İspanya'ya gönderin. Babam size karşılığını fazlasıyla öder.
Maalesef bunu yapamam.
Yapamaz mısınız?
Ben Venedikli birçok müessesenin Konstantinopolis'teki mümessiliyim sinyorita. Barbarossa bir esirini kaçırdığımı duyarsa tüccarlık hayatım biter.
Anlıyorum ama mutlaka bir çaresi olmalı.
Sizin için tek bir şey yapabilirim. Galata'daki Venedik balyosuna durumunuzu anlatmak. O belki size yardımcı olabilir.
Nasıl?
Saraya durumunuzu arz ederek tabii.
Oturup haftalarca beklememi istiyorsunuz yani.
İçiniz kan ağlasa da benden haber alana kadar Barbarossa'nın ailesine güler yüzlü davranın Valeria. Ne kadar az şüphe çekerseniz sizin için o kadar iyi olur. Demek Barbarossa'nın ailesi burada. Kaptan Paşa bunu öğrenince ne diyecek bakalım.